Merhaba, sizlerle birlikte kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Lol bebek puzzle'ı açacağız.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bu boyamalı puzzle.
Hem de ayakta durabiliyor.
İçinde de altı tane altılı, evet.
Anne hem de ayakta durabiliyor.
İçinde de bakın arkadaşlar altılı boya kalemi var.
Kendisi.
Mum boya.
Bakın burada açabilir, açabiliyorsunuz.
<clears throat> Evet, açma yeri de. Şu önce bir göstereyim ben.
<laughs>
Şu arkasını da göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Zaten bu şekilde açılacak.
Boyamalı puzzle otuz beş parçadan oluşuyor.
Buradan aç.
Aç bakalım Belinay'cığım.
Yırtayım mı birazcık?
Gerçek var.
Dur ablam birazcık ucunu kaldırsın.
<laughs>
Dur bırak.
Aç anneciğim. Ben çok merak ediyorum içinden neler çıkacak Belinay. Çünkü boyamalı olduğu için çok merak ettim. Boyamalı puzzle nasıl olur acaba?
Al, al poşetleri al.
Dur böyle açacaksın. Çık. Şöyle. Çıkar. Kutusundan çıkar çıkar.
He, bakayım.
Aa, kocaman ve o kadar küçük arkadaşlar.
Oy.
Ben bunu da açayım arkadaşlarıma.
Ben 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 ben
Çok sert
Dur
ben ben.
bebeğim.
bir Belinay. Ama sen açamazsın, o sert. İstersen makasla koparalım. Dişine sakın sürme, dişlerin acır.
Evet. Evet.
Ver ben yapayım.
Ver bana Belinay.
Makasla.
Ben hemen elimde alma.
otuz beş parça değil mi?
Evet, şunu göstermek istiyorum. Dikkatimi ilk çeken şey.
Parçaları büyük değil mi Eylül? Çünkü e, ben bilerek
Abla.
Şunun
büyük parçalar
Ne
minikliğine
aldım.
kadar büyük.
bakar mısınız?
Anne ne kadar büyükmüş.
He, Eylül arkasını boyuyorsun. Evet.
Evet arkadaşlar, ve o kadar minikler ki şu anda benim dikkatimi çok çekti.
<laughs> Anne.
Çok minikler. Kutusuna bakar mısınız?
Anne başka yüzler de var.
Hmm.
Başka lol bebekler de var.
Şimdi nasıl yapacağız biliyor musun?
Baksana.
Belinay köşeler birleştireceğiz. Şimdi resim bu mu olacak? Emin miyiz son kararımızda?
Evet bu. Tabii canım, bu arkası da öyle.
O mu?
Evet.
Anne bunun
Böyle
Bu o önü, bu tarafta arkası.
olabilir mi? Anne bu, bu oldu.
Oldu mu? Şimdi dur, önce köşeleri bulmanız lazım. Ablan da yardım etsin. Bak bunlar köşeler oluyor Belinay.
<laughs> O zaman ben ilk önce bir bunu yerleştireyim.
Bu köşesi, sonra bu diğer köşesi.
Hemen buraya. Buranın değilmiş. Buranınmış.
Bak buradan bakarak, buradan bakarak yapabilirsin Belinay.
Annem.
Gördün mü?
Anne bak şöyle koy bana.
Belinay neredeyse bir kısmını yaptı gibi.
Anne orada ne var burada?
Fark
Anne
Ana Belinay mı taktı onları?
etmedi. Evet gerçekten ben sadece bir tanesini taktım onları.
Aferin. Belinay önce bunları yap sonra anneciğim.
Şu ev gibi bir şey var mı orada?
ben çok güzel boyarım anne.
Hadi ben size bak, bu da bir köşesi.
Sarıyla çok güzel boyarım.
Ben size köşelerini bulayım.
Lol.
Dur, dur anneciğim şuraya bir düzeltemedim.
Köşelerini ben alabilirim. Lol.
Hmm.
Buranın olabilir mi?
Arkadaşlar çok büyük ve tam çocuklar için oldu.
Aa, buranın anne buranınmış.
Yok yok ters koydun ama Belinay, böyle koyacaksın.
Evet tamam.
Bak gördün mü?
Evet.
Aferin Belinay ya, sen bu işi çözdün valla.
Hmm, neresi olabilir?
Başaracaksın, inanıyorum.
Hay eskiden Belinay yapamıyordu puzzle.
Neresi olabilir?
Yapa yapa artık öğrendi.
Neresi?
Çok uzun sürüyordu yapması.
Acaba burası olabilir mi anneciğim?
O oranın değil, hayır Belinay.
Olamaz bebeğim.
Değil mi? Değilmiş buranın da. Ay şurayı bir türlü düzeltemedim ya.
Şu lol lazım bana şimdi, lol yazan
Buranın olabilir mi acaba bu buranın?
Bak Belinay bunlar alt.
Anne bak buranın.
bir şey lazım.
Ay buranın değil ya. Hmm, hangisi olabilir? Düşünmek lazım.
Puzzle'larda en nefret ettiğim şey...
Aa bu olabilir mi acaba?
Aa, benim aradığım o yarım saattir aradığım şey, ver onu bana.
Bakayım göster anne.
<laughs> Abi.
Üstü, <laughs> üstün parçası mıymış o Eylül?
Evet, yarım saattir arıyorum.
Vallahi ben onu altın sandım.
<laughs> Anne sen de hiçbir şey bilmiyorsun ya.
Ay özür dilerim Belinay'cığım.
O lol bebeğin altını.
Evet arkadaşlar bakın tamamlanmaya başla, başladı birazcık.
Sanki sen doğru yapmışsın.
Tabii Eylül de yardım ediyor. Bu buranın mı acaba?
Anne çok uzun oldu.
Evet, oranın galiba.
Bakayım.
Sanki oranın o. Belinay tak bakalım o olacak mı o?
Oranın. Hmm. Nereye takacağım?
Buraya annem böyle.
Tamam.
Bak oldu.
Oldu işte buranın bu şey. Çok büyük lol bebek oldu.
Acaba bunu sana yapma.
En burun nerede olabilir?
Sana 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 getirelim. Köşe yok mu başka?
Buranın olabilir mi ya? Ar- arkadaşlar.
Bakın az kaldı arkadaşlar. Bayağı tamamladılar.
Arkadaşlar şimdi bu, bu parça bu parça acaba burun olabilir mi?
Bakayım.
Bakalım.
Evet o da oranın Belinay'cığım. Aferin sana.
Aa, oldu.
Aferin Belinay sana.
Şu parça, şu parça buranın.
Büyük olduğu için hemen
Olabilir mi?
Aa,
Bu parça.
çözülebiliyor.
aferin sana. Evet o da oranın Belinay.
Aa! Ay, ilk defa kendi başıma buldum.
Aferin kızım. Aslında ben şöyle tersten çeksem biraz daha iyi çıkacak. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Hmm.
Bakın. Çok tatlı oldu.
<laughs> Abla ben şunu parçayı alabilir miyim? Of, <laughs> çok zor.
Şu şuraya olacak da. Bu o zaman buraya mı?
O zaman bu buraya mı ya?
Yok şöyle. Hı. Dur Belinay, dur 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 takıyoruz.
Dur bakayım. Yo, Belinay'ın koyduğu da doğru. Bırak.
Ha tamam, hayır, o zaman şey oldu ya. O yüzden. Hı. Son parçayı Belinay'a bırakacağız. Al bakalım.
<laughs> Vallahi Belinay Eylül yapabiliyor artık ha Belinay.
O buranın buranın etek o.
Heyecanlandın mı Belinay?
Hayır. Ben, ben takacağım, ben
Belinay ne oldu ki sana?
Yan takacaksın.
takacağım, ben takacağım.
Öbür türlü takacağım Belinay.
Hmm.
Şu şeyler benim çok hoşuma gidiyor.
Evet tamamlandı.
E biz bunun
Dur.
Dur anneciğim ben.
tersini nasıl çevireceğiz boyamaya?
O zaman da ters yapacaksın. Öyle.
Aa.
Ay dur anneciğim. Zil takamadım ben.
Gerçi tersinde de sadece arkadaşlar boyanmamış hali var arkadaşlar.
Belinay şöyle yapacağım. Dur bakayım. Çek elini.
Boyanmamış hali şu şekilde. Çok bir şey fark edeceğini düşünmüyorum.
Neyse boyanmamış?
Aa Belinay çok tatlı oldu valla.
Arka tarafı ve minicik makaronlar, makaron gibi, makaron diyorum hep bunlara ya.
Belinay gördün mü?
Anneleri boyanmamış. He, buraları boyanmamış.
Onu arkasını boyayacaksın. Hayır hayır onu tekrar ters çevireceğiz. Öyle arkasını boyayacaksın.
Anne, açtım.
Aslında bir şey yapıp deneyebilirim ama olur mu bilmiyorum.
Ben sarıyla boyayacağım demiştim.
Boyama. Bakayım bu bununla şu.
O ne Belinay? Sarı renk mi o?
Evet, ben sarı renk.
Ama var ya çok tatlılar değil mi Belinay? Bakar mısın?
Ters çevirebilir miyiz acaba?
Böyle dağılır Eylül. Böyle dağılır.
Ben sadece tam tersini tam yerlerini
Hmm, tersten takman gerekiyor o zaman.
yapalım mı acaba?
Tutabilir mi? İkimiz acaba çevirebilir miyiz?
E, yapalım, sonra video alırsa devam ettiririz.
Dur bir deneyelim. Evet bir deneyelim. Evet bir deneyelim. Olur mu Belinay'cığım? Hem boyarsın.
Olur.
Tamam.
Hadi yapalım.
Evet arkadaşlar biz bu puzzle'ı tersine çevirdik. Şimdi boyayacak Eylül'le Belinay.
Ben şimdi buraya boyayacağım.
Ama bak bakalım kutusunda sarı. Hayır hayır. Neresi sarıysa? Bak bu, bak resmi var anneciğim.
Hmm. Burası sarı.
Heh, o zaman sen de orayı sarıya boya.
Abla, önden çıksın. Kolları sarı.
Kolları mı sarı?
Evet.
Evet, gövdesi sarıymış.
Ceketi.
Bence bir tanesini boyayın, sonra devamını boyarsınız Belinay.
Tamam.
Ben ee, o zaman hangisinde?
Bence var ya şu tur krem rengi var mı Eylül? Burayı Belinay boyasın.
Krem rengi yok olan hep genel renkleri koymuşlar.
Hmm.
Ve çok küçükler, benim elime sığmıyor bunlar.
<laughs> Ablacığım sen de çok komiksin ya.
E, mum boya. Ama Belinay senin kendi mum boyaların da var. Olmazsa onunla da boyayabilirsin.
Evet, çünkü evet, bunlarda tüm renkler olmadığı için. Kız elini çek.
<laughs>
Kız.
Belinay, ab- Belinay ablasını kızdırmayı çok seviyor. Bütün gün Belinay ablanla uğraşıyorsun zaten.
En bayıldığı şeydir.
Tamamdır. Bakayım eli, elleri, elleri, anne elleri bu renk. Bakayım.
Arkadaşlar şu puzzle'ın genelini boyamak kolay ama ek yerlerini boyamak o kadar zor ki, özellikle şu dört köşeleri.
Evet bu renk. Anne elleri bu renk. Bakayım.
Hep havaya kalkıyorlar.
Anne elleri, elleri siyah.
Ama var ya puzzle'ın arkasının boyanması çok iyi değil mi?
Anneciğim elleri siyah.
Evet, çok
Boya anneciğim.
Öbür, öbür, öbür kolumda bu.
kullanışlı. Biz lol bebek hastasıyız ailece neredeyse.
Ay.
Lol bebek, lol bebek Belinay. Al sana lol bebek.
Her şeyler bebek.
Her şey lol bebekte olduğu için arkadaşlar.
Ay şurayı düzeltemedim. Uy.
Yastığından tutun pijamasına, pijamasından oyuncaklarına, tokalarına. Ne ararsanız var bize lol bebekte.
O zaman hadi siz vedalaşın, devam edin boyamanıza, olur mu?
Bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Bye bye.
Bir <laughs> Belinay, Eylül bir bırak Belinay da söylesin.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
<laughs> Hepsi tek.
Abla hadi kalbini tamamla.
Kalbin sen de.
Sen de, sizi de.
Bakayım.
Dura, boyandı.
Aa, tamamladı. Eylül biraz parmağını açman lazım ama öyle tam kalp olmuyor. Dur bakayım. Aa, Belinay tut, ablan tuttu şimdi. Kalbi tamamla Belinay.
Gel. <laughs>
<laughs> Ya, ters oldu Belinay. Belinay nasıl yapıyorsun Belinay?
E, parmaklarını aç.
Bak şimdi çok güzel oldu, tamam. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Bakın.
Bay bay.